Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda gündemin en taze konusu olan Beşiktaş'ın çiçeği burnunda teknik direktörü Ole Gunnar Solskjaer'i anlatıp kendimizce değerlendireceğiz. İçeriğimizde Norveçli hocanın hayatından, kariyerinden, bir taraftar olarak kafamıza takılanlardan, eksiklerinden ve tabii ki Beşiktaş'a neler katabileceklerinden bahsedeceğiz. Bebek yüzlü katilin serüvenine başlamadan hazırlıklarınızı yapıp bizi beğenme ihtimalinizi düşündüyseniz başlayalım. 26 Şubat 1973 yılında Norveç'te dünyaya gelen Ole, küçük yaştan itibaren spor ile iç içe olan bir ailede büyüdü. Profesyonel bir güreşçi olan Ole'nin babası 1966-1971 arasında Norveç Greco-Romen güreş şampiyonuydu. Zaten bizim Norveçli hocaya da ilk başta güreş eğitimi vermiş. Ancak güreş sporunun fiziksel zorluğundan dolayı Solskjaer güreş sporuna devam etmek istememiş ve çocuk yaştan en büyük rüyası olan futbola başlamış. Hatta bazı yabancı kaynakların dedikodularına göre Liverpool'u desteklediği de söylenmekte. Kariyerinin büyük bir bölümünü Manchester United'da geçiren Solskjaer futbola ilk adımını ülkesinin takımlarından Clausengen'de attı. Forvet mevkisinde görev alan 1.78 boyundaki bebek yüzlü katil burada geçirdiği 2 yılın sonunda Norveç'in en büyük ekiplerinden Molde'ye transfer oldu. Molde takımında geçirdiği bir sezonda 46 maçta 34 gol attı ve adadaki ekiplerin dikkatini çekti. Sonrasında ise Sör'ün takımı olan Kırmızı Şeytanlara yani Manchester United'a transfer oldu. Düşler sahnesinde geçirdiği ilk sezonda başrol olmayı başaran Norveçli 19 gol ile takımın en golcü futbolcusu olmuştu. Oyun zekası çok üst düzey bir futbolcuydu. Genel olarak sonradan oyuna girip skor katkısı vermesinden ötürü süper yedek lakabı da takılmıştı. Sizlerin de bileceği üzere Ole Hoca'nın kariyer maçı 1999 yılında oynanan Şampiyonlar Ligi finaliydi. Sonradan oyuna girip son saniye maçı ve kupayı kazandıran golü atıyor ve Manchester United Kupa 1'in sahibi oluyor. Sonralardan çok nüksedeceği ciddi diz sakatlığı da bu maçın gol sevincini yaşarken olmuştu. Kendi söylemiyle çok da yetenekli bir futbolcu olmadığını söyleyen ancak sürekli disipline çalışarak ve mücadele ederek başardığını söylüyor. Norveç'te bir yıl ulusal askerlik hizmetini de yerine getirmiş olan Solskjaer ayrıyetten 2008 yılında 5. Norveç Kralı Harald tarafından 1. sınıf olan olay nişanı ile ödüllendirildi.
Ülkesinde sevilen bir isim olan teknik adam, sporun değerli elçisi olarak yaptığı çalışmalar ve büyük toplumsal bağlılığı nedeniyle bir yıl sonrasında 2009 yılında Norveç'te yerel olarak epey prestijli olan Peer Gynt ödülünü kazandı. Bir dönemler teknik direktörü olan Ferguson gibi o da şövalyelik lakabını kazandı ve bu unvanı alan en genç kişi oldu. Ferguson onun kenarda maçı boş gözlerle izlemediğini, rakibin zayıf noktalarını bulup oyuna girdiğini, bu zaaflar üzerinden kendisine pozisyonlar yarattığını söylüyordu. Yani Beşiktaş'ın yeni hocası Premier Lig'in efsane teknik direktörlerinden birisiyle kulübede oldukça sık vakit geçirmişti anlayacağınız. Futbol kariyerinin sonlarına doğru yaşadığı sakatlıklardan ötürü düşüşe geçse bile Manchester taraftarlarının gözünde her zaman bir efsane oldu. United'da geçirdiği süre boyunca kazandığı 6 Premier Lig, 1 Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu, 2 İngiltere Kupası da onun kariyerini süsleyen anlardan oldu. Sizlere buraya kadar Solskjaer'in çok kısa şekilde hayatından ve futbolculuk kariyerinden bahsettik. Küçük yaşından bu yana sürekli bir mücadele halinde olan, oynadığı takımlarda her şeyini verip gol sevincinde sakatlanacak kadar tutkuyla yaklaşan hocanın teknik direktörlük kariyerine, taktiksel yaklaşımlarına, yaptığı transferlere ve oyunculara dokunuşlarını mercek altına alacağız. Teknik direktörlüğe başlangıcı da bizim yeni nesil Türk antrenörler gibi olmamış. Tıpkı nasıl Norveç gibi futbolun daha az yaygın olduğu topraklardan tırnaklarıyla kazıya kazıya geldiyse teknik direktörlük kariyeri için de aynısı olduğunu söyleyebiliriz. İlk olarak 2007 yılında Manchester United forvet antrenörü olarak göreve başladı. Daha sonra 2008 yazında Manchester genç takımının başına geçti ve 2 sezon boyunca Manchester genç takımını çalıştırdı. Bence bu gençlerle doğrudan iletişim sağlamak açısından oldukça pozitif bir olgu. İngiltere topraklarında piştikten sonra memleketinin takımı Molde'nin başına geçti. Kuzey liglerinde sezon Kasım sonu Ocak başı gibi başlıyor. Norveç'te de öyle. Ole de Ocak ayında geçti takımın başına ve tam tamına 123 maç takımın başında kaldı. 2011 yılında ilk teknik direktörlük yılında kulüp tarihinin ilk şampiyonluğunu yaşadı ve sonraki sezon yani 2012'de yine aynı başarıya imza attı. Teknik direktörlük kariyerinde gerçekten çok büyük bir giriş yapmış oldu böylelikle. Molde'de genel olarak 4-2-3-1, 4-3-3 gibi dizilişlerle sahaya çıktı. Molde takımında en büyük özelliği savunmanın sağlam olup hücumun ise coşkulu yaratıcı ataklardan oluşturmasıydı. Molde takımında özellikle ilk sezonunda agresif ve şok pres şeklini tercih etti ve rakip takımların pas kanallarını kapatmaya dayalı bir oyun oynadı. Tabi sezon ortasında geldiği Beşiktaş'ta da bu oyunu oynayabilir. Beşiktaş'ın ön alanında Muçi, Gedson, Rashica ve Rafa ile bu tip baskılardan sonuç bulabileceğini düşünüyorum. Hocanın en büyük silahı aslında bu tip yaptığı presler. Gelelim Molde'de uyguladığı savunma kısmına. Ole Hoca savunmayı tamamen rakibin topla olan konumlanmasına göre alan bir felsefe sergiliyor. Örnek veriyorum, rakip birinci bölgede yani defans kısmında topla oynuyor ise agresif pres ile hata yapmaya zorlayan bir taktiksel anlayış sergiliyor. Yani savunmayı hücumdan başlattığını söylersek yeridir.
Savunmanın diğer kısmında ise merkeze doğru dar konumlandırarak rakibi kanattan oynamasına yöneltiyor. Zaten bu içeriği biz hazırlarken sizlerin de izlediği Athletic Club maçında Svensson'un mükemmel performansı ve maçın en iyi performans veren oyuncularından birisi olmasından anlayabiliriz. Tekrardan işin hücum kısmı hakkında konuşacak olursak kontra ataklar hücum anlayışının önemli bir kısmını oluşturuyor. Solskjaer'in takımları hız, keskinlik ve yapı ile ki hücumu kırarlar. Zaten hoca da toplantıda kendi oyununu anlatırken en çok değindiği noktalardan bir tanesi hızlı oynamaktı. Ben bu taktiğin topa sahip olmak isteyen takımlara karşı işleyeceğini düşünüyorum. Ancak şampiyonluk Anadolu'da topa çok sahip olduğunuz, size karşı kapanan takımları yenerek geliyor. Molde'de şampiyonluğa oynadığı ve şampiyon olduğu dönemlerde rakip pres yapmadan kapandığında orta sahaları sabırla paslaşmıştı. Güncel Beşiktaş üçlüsünde bunun çok iyi kurgulanması gerekecek. Mesela Gedson, orta sahada karar merci olduğunda Beşiktaş'ın top kaybı yapma oranı artıyor ve ataklar henüz olgunlaşmadan sona eriyor. Yani Ole Hoca Beşiktaş'ta ilk 6 ayında o üçlüyü nasıl kurgulayacağını ben de merak ediyorum. Bu arada bahsettiğim olay Gedson'u kesinlikle değersiz bir futbolcu yapmaz. Her futbolcu sistemine göre değerlidir. Örnek veriyorum, açık alanda oynayan bir takım ile karşılaştığınızda Gedson Fernandes'in dribling kullanımı ve direnci en büyük silahlardan bir tanesi olacaktır. Hoca forvet konusunda mobil diyebileceğimiz hareketli oyuncularla oynamayı seviyor. Semih'in bağlantı oyununda iyi olduğunu varsayarsak hem performansında hem kariyerine dokunacağını düşünüyorum. Genelde size hocayı Molde üzerinden anlattım. Çünkü Manchester United'da da benzer şeyleri çok ince farkla yapmış. Bu ince farklardan bir tanesi arkadan oyun kurarken orta saha ve stoperlerin aldığı pozisyon. Molde topun hangi tarafta olduğuna bağlı olarak orta saha oyuncularını sahanın bir tarafından diğer tarafına kaydırıyordu. Yani yatay bir kayım vardı. United oyun kurma aşamasında ek destek gerektiği için Matic, Fred iki stoperin arasına veya iki stoperin soluna bırakılır. Öylelikle oyun kurulurdu. Bunun benzerini Beşiktaş'ta Musrati ile yapabilir. Taraftarlar tarafından her ne kadar eleştirilse de ben Musrati'nin hızlı düşünen ve pas kalitesi yüksek olan bir futbolcu olduğunu düşünüyorum. Çevresinde hareketli oyuncular ile oynarsa bence hız açığı kapatılabilir bir futbolcu. Derin savunmaları United takımında Pogba'nın sürekli terse uzun metrajlı yaptığı paslar ile oyunun yönünü değiştirerek aniden atak yaparak aşıyorlardı. Beşiktaş'ta da benzerini deneyebilir. Ancak Beşiktaş'ta kanat oyuncuların topla ilk kontrolleri ligde ve Avrupa'da şu ana kadar çok başarılı olduğunu söyleyemeyiz. O yüzden transfer dönemi kapanmadan en azından bir tane saf kanat özellikleri taşıyan bir futbolcu alabileceklerini düşünüyorum. Ole Hoca'nın bu tarihe kadar en pahalı 3 transferi sırasıyla Maguire, Sancho ve Bruno Fernandes. Şüphesiz ki en popüler ve verimli transferi ise 100 bin euroya transfer ettiği Erling Haaland. Ole Hoca hem tanıtım videosunda hem de basın toplantısında Beşiktaş taraftarlarından hem sabır hem de destek istedi. Bildiğiniz gibi Türkiye Ligi kaosun bol olduğu, 3 maçta aniden yollanabileceğiniz değişik bir lig.
Tabi bunda taraftarların algısı, sabrı da oldukça önemli yer tutuyor. Eğer gerçekten Beşiktaş, United taraftarının hala özlediği ve sevdiği efsaneleri olan Ole'ye süre verirse belli başlı şeyler oturtulabilir. Son 4 yıldır Kasım'da havlu atan takıma potansiyel vadeden güzel bir iskelet oturtulabilir. Kendimizi dev aynasında görmeye hiç gerek yok. Yerel ligimizde daha yüksek kitlelere hitap ediyoruz. Ancak Avrupa'da bırakın başarıyı, tüm kaderimiz iğne ipliğe bağlı kalıyor. Her yıl birçok futbolla alakası olmayan yeteneksizin emeklilik yeri ya da emeklilikten önce vurgun yaptığı son durak oluyoruz. Aynı şeyleri yapıp farklı sonuçlar bekleyemeyiz. Ülkesinin büyük takımlarından Molde ile şampiyonluk yaşamış, efsanesi olduğu United ile geçici hoca olarak geldiği kaotik bir dönemde kalıcı bir hoca olarak kalıp 150 maça çıkmış bir teknik direktöre şans vermemiz gerektiğini düşünüyorum. Sizlere dilimiz döndüğünce Ole Hoca'nın hayat serüveninden ve daha çok teknik direktörken yaptığı işlerden bahsettik. Sizler de videomuzu beğenip kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz. İyi günler dilerim.